İyi geceler Mini. Kendine iyi bak.
Anirudh, gidiyor musun?
Gidiyorum. Geç oldu. 8 saattir buradayım.
Mini tüm zamanını sana ayırdığında gece mi yoksa gündüz mü diye saate hiç bakmadı. Ne zaman Soda Mini'ye ihtiyacın olsa koşarak sana gelirdi, anladın mı? Tüm hayatını sana adadı. Kızımın nesi var biliyor musun? Çok neşeliydi ve sürekli gülüp dans ederdi. Müzik çalardı. Seninle kulübe giderdi. Eskiden çok güzel yaşardı ama şimdi o kadar solgun ki. Adeta kaybolmuş gibi. Bazen kuyunun yanına düşüyor. Bazen çatıda yürüyor. Bilinçsiz bir halde. Bugün düşseydi kızımı kaybederdim.
Amca, Mini'yi umursamadığımı mı zannediyorsun sen? Hayır. Mini'yi böyle bir durumda görmek beni de endişelendiriyor. Ama onun neden böyle olduğunu anlamıyorum. Ardında yatan sebep ne bilmiyorum. Ve bir türlü çözemiyorum.
Sebep sensin Anirudh, sen!
Kocam eve dönsün, bana niye güvenmiyor diye onu uzun uzun sorgulayacağım. Ama Anirudh hala geri dönmedi. Pari abla iyi mi acaba?
Bir zamanlar onun mutluluğunun sebebi sendin. Ama şimdi onun üzüntüsünün sebebi. Eskiden seni severdi. Seninle evlenmenin hayalini kurardı. Sen burada değilken o kendi evinden çok senin evinde vakit geçirirdi. Törenlere ve eğlencelere yardım ederdi. Fotoğraflarına bakar ve dönüşünü beklerdi. Ama sen onun hayallerini bir anda yıktın. Buna da tahammül etti. En yakın arkadaşın oldu ve Bondita'ya yardım etmeye çalıştı. Ama o yine de bir insan. Onu her gördüğünde daha da dağılacak. Sonucu gördün mü? Paramparça oldu. Bu haldeyken yanlış bir şey yaparsa diye korkuyorum.
Hayır, hayır amca. Asla yapmayacağım. Buna izin vermeyeceğim. Güven bana.
Kızımı incittin sen. Nasıl güvenebilirim ha?
Hayır amca. Bu bir daha asla olmayacak.
Sodamini'nin sorumluluğunu üstlenmeye hazır mısın? Senden yaş ve konum olarak büyüğüm. Ama kızımın mutluluğu için senin önünde ellerimi kavuşturacağım, anladın mı? Ve kızımın daha iyi olması için sana yalvaracağım. Tekrar gülümsediğini görmek istiyorum. Ona vakit ayırabilecek misin? Ona ilgi gösterebilecek misin? İlgilenecek misin? Acısını paylaşacak mısın?
Amca, lütfen ellerini birleştirme.
Baba? Hala burada mısın? Gitmedin mi? Baba, Anirudh'u yine mi azarlamaya başladın? Sana söylemiştim. Anirudh'un bir suçu yok.
Hayır, bir şey demiyorum. İkiniz de arkadaşsınız. Bu mesele sizin aranızda. Ben yeni işimden bahsediyordum ve Anirudh'un da senin için, senin onun için endişelendiğin kadar onun da senin için endişelendiğinden oldukça eminim. Öyle değil mi? Ha? Öyle değil mi Anirudh?
Evet amca.
Anirudh, bu günlüğü Bondita'ya ver. Hatırlıyor musun? Ben evde eğitim alırken sen de bana buna benzer bir günlük verdin. O zaman çok mutlu olmuştum. Ben de Bondita'nın mutlu olmasını istiyorum. Al bunu.
Şu hale bak. Mini'ye o kadar kötü davrandım ki. Bondita ile olan evliliğim yüzünden çok acı çekti. Ama gel gör ki Mini bugün bile benim ve Bondita'nın mutluluğumu umursuyor. Ve bizim mutlu olmamızı istiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.